Büyülü Koruma, Cadı Kraliçeler ve Hırsızların Birlikteliği 3. Bölümüyle bir ayın sonunda sizinle tekrardan karşınızdayız. Cadı Kraliçeler ve Hırsızların ortaklığı köylerini ve halklarını Miragi çetesinin ve kötü Kral Basting'in tehditlerine karşı korumak için daha da güçlendi. İşte hikayenin devamı. Cadı kraliçeler ve hırsızlar hazineyi güvende tutmak için cadı köylülerin büyüsel yardımını kullanmaya başladılar. Cadılar köyün etrafına büyülü bariyerler oluşturarak köylerini gözlerden uzak tutmaya yardımcı oldular. Ayrıca köyün çevresinde doğal tuzaklar ve engeller oluşturdular. Böylece Miragi çetesi köye yaklaşmaya çalıştığında zorluklarla karşılaştılar. Hırsızlar da Şampina Kamplit ve adamlarını takip etmeye devam ettiler. Miragi çetesi hazineyi geri almak için farklı taktikler denedi. Ancak cadı kraliçelerin büyüsel güçleri ve cadı köylülerin desteği sayesinde başarılı olamadılar. Cadılar doğa güçlerini kullanarak düşmanlarına karşı avantaj sağladılar. Cadı kraliçeler Aralia'nın zaman manipülasyon yeteneği hırsızlara ve köylerine zaman kazandırmakta büyük bir rol oynadı. Bu Miragi çetesinin hamlelerini tahmin etmekte ve onlara karşı savunma stratejileri geliştirmekte büyük bir avantaj sağladı. Miragi çetesinin lideri Şampina Kamplit köyü ele geçiremeyince öfkelendi. Kötü Kral Bastin King'e karşı verdiği sözü yerine getiremeyeceği endişesiyle daha da tehlikeli hale geldi. Bir sonraki hamlesini dikkatle planlamaya başladı.
Köy halkı ve cadı köylülerinin işbirliğiyle köylerini ve hazineyi koruma çabaları devam ediyordu. Hırsızlar hazineyi güvenli bir yerde saklamak için daha fazla güvenlik önlemi aldılar. Cadı kraliçeler ise köylerini cadısal büyü ile korumaya devam ettiler. Niragi çetesi cadı kraliçelerin ve hırsızların güçlü bir savunma oluşturduğunu fark edince Şampino Kamplit kötü niyetli bir plan yapmaya karar verdi. Basti King'in emri üzerine Şampino, cadı kraliçelerin büyülü yeteneklerini ele geçirme amacıyla özel bir ekip oluşturdu. Bu özel ekip cadı kraliçelerin gücünü ele geçirmek için bir cadı avına başladı.
İlk hedefleri Serafina Cadı Kraliçe oldu. Cadı Kraliçenin doğa yeteneklerini ele geçirmek istiyorlardı. Çünkü bu köyün koruyucusu olan büyü gücüydü. Şampino'nun adamları cadı avına gizlice başladılar. Serafina'nın günlük rutinini izleyerek onun zayıf anını yakalamaya çalıştılar. Ancak cadılar kendi güçlerini kullanarak kendilerini korumak için her türlü önlemi almışlardı. Diğer yandan Elowen Büyügöz ve Araluen Sihrin Dalası Serafina'yı korumak için birlikte çalıştılar. Elowen doğa unsurlarıyla Şampino'nun adamlarına karşı savunma oluşturdu. Araluen ise zamanı manipüle ederek takımın hamlelerini tahmin etmelerine engel oldu. Hırsızlar da cadı kraliçelerin korunmasına yardımcı olmak için ellerinden geleni yaptılar. Şampino'nun adamlarının izini sürdüler ve cadı kraliçeleri uyardılar.
Böylece cadılar, hırsızlar ve köy halkı birlikte çalışarak köylerini ve cadı kraliçeleri koruma mücadelesi verdiler. Bu büyülü dünya dolu gizemli macera, Şampina Complete'in cadı avına karşı nasıl bir yanıt vereceğini ve cadı kraliçelerin nasıl savunma yapacağını görmeye devam edecek. Cadı kraliçelerin ve hırsızların birlikte köylerini koruma mücadelesi, Şampina Complete'in cadı avına karşı nasıl bir yanıt vereceğini merak uyandırıyor. Şampina'nın adamları cadı kraliçeleri ele geçirmek için farklı taktikler deneyebilirler. Ancak cadıların ve hırsızların güçlü bir savunma oluşturduklarını görmüşlerdir.
Cadılar doğa ve büyüsel yeteneklerini kullanarak köylerini ve hazineyi korumaya devam ederken hırsızlar da hazineyi güvenli bir yerde saklamak için ellerinden geleni yaparlar. Ancak Niragi çetesi ve Şampino'nun liderliğindeki kötü Kral Basti King, cadı kraliçelerinin güçlerini ele geçirme konusundaki hırslarını sürdürmektedir. Cadı kraliçeler ve hırsızlar Şampino Complete'in cadı avına karşı önlemlerini arttırarak köylerini ve hazineyi koruma çabalarına devam ettiler. Cadılar doğanın güçleriyle bariyerler oluşturarak ve köyün etrafını büyülü engellerle çevirerek köylerini daha fazla koruma altına aldılar. Hırsızlar Niragi çetesinin izini sürmeye devam ederek Şampino'nun adamlarının planlarını öğrenmeye çalıştılar. Cadı avına katılanların sayısı arttıkça köyün savunması daha da güçleniyordu. Ancak Şampino'nun özel güçlere sahip adamları cadıların ve hırsızların karşısında hala tehlikeli bir tehdit oluşturuyordu. Köy halkı da cadı kraliçelerin yanındaydı. Onlar da köylerini korumak için ellerinden geleni yapmaya kararlılardı.
Cadılar, hırsızlar ve köy halkı arasındaki dayanışma, Niragi çetesinin ve Şampino Kampet'in köylerine zarar verme girişimlerine güçlü bir savunma oluşturuyordu.
Bu büyülü hikaye iyi ve kötünün mücadelesiyle dolu. Miragi çetesinin ve Şampino'nun liderliğindeki kötü kral Bastin King'in cadı kraliçelerin ve hırsızların alt etme çabalarını izlemeye devam edelim. Kimin galip geleceğini ve köyün kaderini belirleyecek olan sonraki olaylar neler, neler olacak? Hep birlikte görelim.